Değil mi? Çalacak bir kapım yok. Mutluluğa hasretim. Artık sokaklar benim. Yürüyor. Bir resmin kalmış bende, tam ortadan yırtılmış, hani siyah kazaklı. Hava ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde, bir türkü tutturmuşum, duyuyorsun değil mi?
Kolyemizi alalım. Kolyemizi de koyalım. Kolyemiz kaybolmasın diye de güzelce bir bohça yapalım. Ve
19'da DJ Bihter, saat 21'de Çelik konseri ve pazar günü saat 19'da Pandomim Orkestrası konseri.
Ya dön bana artık, duyuyor musun beni? Yaçıp git dünyadan, anlıyorsun. Sokaklar benim, görüyorsun değil mi? Zaman akıyor şimdi, saatler durmuş bugün, sonsuz yalnızlığımda yırtılmış, hani siyah kazaklı. Biliyorsun değil mi? Gözlerimden süzülen.
Bir dakika. Çekilik iyi. Çekilikler var, çekilik.
90'lar Festivali başlıyor. Bütün konuklarımızı 90'lar Festivali 90'lar sahnesinde az sonra Sihirbaz Bay Mendokan ve
Dream Park olarak biz yepyeni bir gösteri ve sanat merkeziyiz. 2024 yılında kuruldu. Kurulduğundan beri Yılbaşı Festivali, Panayırlar, şenlikler gibi çeşitli etkinlikler burada yapıldı. Bugün de Dream Park olarak 90'ların özlemini duyan herkese o günleri yaşatabilmek, o günlerin o mistik havasını verebilmek için Bambaşka bir konsept planladık. Konseptimizin içerisinde 90'lar şarkıcıları var. 90'lara damgasını vurmuş şarkılar var. Çocukluğunu, gençliğini 90'larda geçirenlerin o günleri tekrardan hissedebilecekleri, anılarını canlandırabilecekleri içerikler ve etkinlikler var. Bunların yanı sıra bir nostalji müzemiz var. 90'lardaki ev ortamını, 90'lardaki alışveriş ortamını kurguladık biz burada. Bir bakkal amcamız var. 90'lardaki ürünleri, gerçekten o zamandan kalmış ürünleri bulabileceğiniz bir bakkal ve retro ürünleri alabileceğiniz, satın alabileceğiniz, leblebi tozundan o zamanın, o dönemin sakızlarına kadar her türlü ürünü bulabileceğiniz bir bakkalımız da var. Bunun yanı sıra polis arabamız, makbuzuyla gelen misafirlerimize ceza kesecek bir polis arabamız var. Dönemin minibüsü, o dönemlerde kullanılmış klasik arabalar gibi içeriklerle buraya gelen bütün ziyaretçilerimize biz gerçekten de o günlerde yaşadıkları hayatın hissiyatını sağlamaya çalıştık.